Evet, Amasyaspor'umuza başarılar, başarılar, başarılar. 90 dakika boyunca oynayacağı bu maçta ama zorlu maçta, gerçekten zorlu olacak bu maç. Evet. Ahmet Yılmaz sağ taraftan ceza sahasına giriyor ve ortasını yaptı sevgili seyirciler. Kim? Rodi. Ahmet Yılmaz, Yanek. Tekrar Ahmet Yılmaz ceza sahasına girdi sevgili seyirciler. Ceza sahasına girdi. Yaparsa ortayı. Cloud, Cloud. Oh, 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 oh. Ama güzel bir vuruş yaptı Ahmet Yılmaz'ımız. Lampi faul atışını kullanacak oyuncumuz Amasyaspor'dan. 2, 4, 5 tane sarı siyahlı oyuncu var. Evet, nereye? Eline çarptı, eline çarptı. Yan hakem de yok yok eline çarpmadı diyor. Petersdorf korner atışını kullanacak. 5 tane Petersdorf'lu oyuncu var Amasyaspor ceza sahasında. Vurdurmayın çocuklar. Aman aman aman. Out, out olduğunu işaret etti hakem. Yanek, Yanek, Yanek muhteşem döndü sevgili seyirciler. Muhteşem bir de vurdu, muhteşem vurdu, muhteşem vurdu. Muhteşem bir kurtarış geldi Petersdorf'un kalecisinden. Evet, bir orta gelecek tahminim. Lampi, top Petersdorf oyuncuları kaldı. Çok tehlikeli bir pozisyon, çok tehlikeli, çok. Aferin Tönüs, aferin Tönüs, Tönüs, Tönüs. Mito. Tekrar Mito. Cloud, Cloud vurdu ve sevgili seyircilerim, sevgili seyirciler, Patrick, Patrick muhteşem bir şekilde golü attı sevgili seyirciler. Top takibi çok önemli, top takibi çok önemliydi. Patrick de gerekli müdahale yaparaktan Amasyaspor'umuzu 23. dakikada, 23. dakikada 1-0 öne geçiren golü kaydetti sevgili seyirciler. Gol, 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 Patrick, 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 Albert, Patrick, Patrick. Evet. Tüm Amasyasporlu oyuncuları canı gönülden kutluyorum. Hepsinin emekleri var bu golde. Hepsinin emekleri var. Oradan birisi orta yaptı. Buradan birisi gol vurdu. Sevgili seyirciler, attı, atan da vuran da Amasyaspor oldu sonuçta. Atan da vuran da gol olan Amasyaspor oldu. Petersdorf ağlarına gol olaraktan Amasyaspor'un hanesine 1-0 olaraktan yazıldı.
Die 23. Spielminute, 1-0 für unsere Schwarz-Gelben, 1-0 für Amasyaspor Lohne. Unser Torschütze mit der Nummer 9, Patrick Albers.
Evet, Patrick Albers kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Patrick, Patrick'imizi, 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 ne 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 ne. Bu da Patrick'ime geçsin, benim Patrick'ime. Evet, Petersdorf atak halinde Mito, Mito, Mito. Evet.
Yaklaşık 28 metreden kaleyi cepheden gören pozisyon. 4 tane baraj kurdurdu kaleci Filip. Hadi bakalım. Evet, barajdan döndü. Tekrardan nereye? Tekrardan oyuncuya vurdu. Tekrar Hand el verdi hakem. Tekrardan Petersdorf takımı aynı yerin bir 2 metre, yani 30 metreden bu sefer de 30 metre oldu sevgili seyirciler. Faul atışını kullanacak. Ya faul demeyeyim, el atışını kullanacak. Evet. Oh, yine barajdan döndü sevgili seyirciler. Vurdu mu? Çok aferin Yanek benim. Yanek, Yanek kardeşim. Esi ya Esi sağ taraftan Esi, sol taraftaki Patrick Albers'i gördü sevgili seyirciler. Rodi uyumayalım, Rodi uyumayalım, Rodi uyumayalım dedim ben sana Sefa. Aferin Sefa ve Sefa'yı kırdılar, kırdılar, kırdılar. Ya kırılmadı. Yeniden ayağa kalktı. Aferin Sefa. Güzel bir hareket çizerekten topu güzel bir sıyrış yaptı. Ama Petersdorf oyuncu faul olaraktan yaptı, faul yaptı. Durdurdu yani. Faul yapmasaydı, durdurmasaydı Sefa ne yapacağını ben biliyordum. Ben biliyordum da neyse. Patrick Lampi bu maçı 23. dakikasında Patrick Albers'imiz Amasyaspor'u 1-0 öne geçiren golü kaydetti. Bu maç her iki takımın da çok önemli maç. Amasyaspor için 6 puanlık bir maç. Petersdorf takımı için de 6 puanlık bir maç. Şu anda gerçekten her iki takım da kontrollü oynuyordu. Kontrollü oynuyordu. Şu anda kontrolünü kaybeden Petersdorf oldu ve 1-0 Amasyaspor bu şeyden yararlandı. Yararlandı. Neyden derseniz şu anda aklıma gelmedi efendim der. Hani ne yapak? Benim de her zaman aklıma gelecekten bir şey yok hani. Öyle ya. Allah Allah diyelim ve maçımıza devam edelim. Evet, Amasyaspor takımı pres yaptı. Presi kazanan takım oldu. Rodi. Hala Rodi. Direkt kaç önümden. Direkt anam sen niye kaçmıyorsun? Niye kaçmıyorsun anam? Geçen maçta da direkt önümdeydin. Ana kaç önümden ya. Evet. Ha. Petersdorf takımı atak halinde ceza sahasına girdi sevgili seyirciler. Çok tehlikeli bir pozisyon. <laughs> Aferin. Aferin. Petersdorf'lu oyuncuyu gol atmasını beceremediği için hani. Beceremesin nedir ya? Ne gereği var şimdi? Yanek. Yanek'ten muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Mito ceza sahasına girdi ve ortasını yaptı. Evet, Patrick, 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 Cloud, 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 Cloud. Offside, offside, offside. Petersdorf atağına dönüştü sevgili seyirciler. Elimizdeki topu Petersdorf'a veriyor ama ne dersin, ne demeli ya? Aferin Mito.
Nummer 24 Sefa erişir. Aferin Sefa ama aferin, aferin Philipp Kramer. Bravo, bravo Philipp Kramer. Kramer, Kramer, Kramer. İşte biz seni boşa o yere koymadık sevgili seyirciler. Evet, Amasyaspor atak. Patrick 3'e 1, 3'e 1, 3'e 1. 2, birisini ikisini ekart etti sevgili seyirciler. Kime? Cloud. Cloud hadi koçum benim. Hadi yavrum benim. Hadi. Nereye? Rodi. Yanek. Yanek uzaklardan vurdu sevgili seyirciler. Muhteşem bir gol attı. Muhteşem bir gol attı Yanek. Yanek, Yanek, Yanek. Aferin Yanek. Uzaklardan vurdu. Uzaklardan vurdu ve Petersdorf ağlarını maçın 36. dakikasında 2-0'lık bir gol atmayla havalandırdı. Havalandırdı. Bravo Yanek. Bravo, bravo, bravo. Evet, Yanek, Yanek, Yanek. İşte Yanek karşınızda. Epeyden beri de Yanek diyemediydim hani. Ne bak? Şimdi deme zamanı, şimdi deme zamanı, bugün deme zamanı. Orayı 3 tane daha görmek istiyorum. 5 dediydim, 5. 3 tane daha gol görmek istiyorum sevgili Amasyaspor'un sevgili futbolcuları. Futbolcuları tabii canım sen de. Ne. O iyiydi müzik ama çok iyiydi ama.
Die 36. Spielminute, Tor für unser AMASYASPOR LOHNE. 2:0 für Amasya. Unser Torschütze mit der Nummer 28, Yannick Gerdesmeyer.
Tüh. Çekemedik Petersdorf. Aferin, aferin. Filip'e yapılan hareket faul. Filip'imizi kırdılar, kırdılar sevgili seyirciler. Umarız önemli bir şey yoktur. Hadi Filip kalk ayağa yani. O doktor çağırdı. İnşallah ayağa kalkar. Evet. Filip Kramer sakatlanan oyuncumuz. Amasyaspor'un kalecisi.
Fırat Akbulut neu auf dem Platz mit der Nummer 11, Emir Bikovic.
Patrick Ahmet Yılmaz'a gelmesine engel olan 26 numaralı oyuncu Petersdorf takımından. Aferin, aferin, aferin. Ezas kulübü, aferin yedek kulübesi. Bravo, bravo. Ha, işte böyle, işte böyle.
Sefa Oral ceza sahasında Petersdorf ata, muhteşemsin Philipp Kramer. Muhteşem, muhteşem bir şekilde kurtarış yaptı. Petersdorf golünü önledi. Amasyaspor kalecisi Philipp Kramer. Gol açını Lampi kullanacak. Ceza sahasının içinde, Petersdorf ceza sahasının içinde 5 tane Amasyasporlu oyuncu var. Hadi bakalım Amasyasporlu oyuncu. Aferin, aferin. Bravo, bravo, bravo. Bravo Patrick, bravo Patrick. Muhteşem bir vuruş yaptı. Muhteşem bir vuruş yaptı. Topu takip etti ve kafasının arkaya aşıttıraraktan muhteşem bir gol attı. Muhteşem, muhteşem. Aferin Patrick. Bravo Patrick. Bravo Patrick. Ben demiştim. Patrick'imiz ikiledi. Patrick bir tane de 3 tane daha yaparsa hat-trick yapacak. Aferin Patrick. Lampi uzaklardan vurdu. Orta yaptı daha doğrusu. Şu ceza sahasının içinde şurada. Patrick topu kafasının arkasıyla aşıttırdı ve Petersdorf ağlarına 3. golü Amasyaspor adına gönderdi sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri.
Das 3:0 in der 58. Spielminute und Doppelpack von unserem Torschützen mit der Nummer 9, Patrick Albers.
Aferin Patrick Albers'i tebrik ediyor. Tekrardan yeniden maçımıza dönüyoruz sevgili seyirciler. Bravo Patrick, bravo Albers. Petersdorf takımı orta yaptı. Tönüs. Aman aferin. Bu da bizden şans olsun, bizden tarafı olsun. Petersdorf'un vuruşu direkten döndü, direkten döndü sevgili seyirciler. Petersdorf hata. Yani şu ana kadar Petersdorf takımının bir tane direkten topu dönen topu hariç başka bir ata, tehlikeli bir ata yok sevgili seyirciler. 63. dakikaya girerken, yani 60 dakikaya girerken Petersdorf takımı direkten dönen bir şutu var. Onun dışında da başka da bir şey göremedim ben. Gerçekten Amasyaspor takımı bugün harikaları yaratıyor. Harika top oynuyor. Evet, tekrardan Petersdorf atağına dönüştü. Beklerken iş çıkarmayalım. Evet. Numa. Oh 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 oh, uzaklardan vurdu. Akseyn uzaklardan kaleyi gördü. Kaleyi yokladı. Kaleci Philips'imizin parmaklarıyla kornere çelmesi bir oldu derken Petersdorf takımı da korner atışını kullanacak. Petersdorf takımı atak halinde. Karşılayan oyuncu Sefa Oral.
Visi her zamanki gibi harikasın. Yanek, Visi. Den o çocuklar dikkat edin. Aferin Philip Kramer. Bravo Philip Kramer. Numara 8. Lampi. Aman çocuklar aman, yine direkten döndü. Yine direkten döndü. Amasyaspor'un gerçekten şansına, bir de bizim şansımız olsun demiştim. Tekrar bizim şansımız oldu. Olsun ya, olsun, bir de bizim şansımız olsun ya. Öyle. Petersdorf takımının 70. dakikanın içine girerken iki tane topu direkten döndü sevgili seyirciler. Bunu da belirtmek isterim. Evet. 70. dakikaya girerken Petersdorf takımının iki direkten dönen şutu var. Petersdorf takımı sağ taraftan ceza sahasına girdi ve gerçekten atak üstüne atak geliştiriyor. Yani şu 10 dakikadır kalemizde gol pozisyonları buluyor. Kendinize gelin çocuklar. Kendinize gelin. Hani ben bir şey demiyorum da yani hani beni hani olmaz, olmaz. Öyle hani. Petersdorf takımı faul atışını kullanacak. 5 tane Petersdorflu oyuncu var ceza sahamızın içinde. Aferin kaleci Filip. Aferin kaleci Filip. Bravo. Kondire çelmesini becerdi. Petersdorf atağı. Kalemizde golü gördük sevgili seyirciler. Kalemizde golü gördük. Amasyaspor 3, Petersdorf takımı 1. Korner atışını Lampe kullandı. Evet, muhteşem bir vuruş yaptı Yeneğimiz, fakat kaleci muhteşem bir şekilde uzandı. Lampi. Hadi bir ayak, bir ayak, bir ayak. Ceydin uzattı fakat Yanek, Patrick ve faul verdi fakat tekrardan faul verdi ve kırmızı kart, sarı kırmızı kart. Petersdorf takımı 85. dakikada 10 kişi kalıyor sevgili seyirciler. Kaptan kırmızı kart görerekten takımını 10 kişi bırakıyor.
Patrick'e yapılan faul atışını Alper Yılmaz kullanacak. Hadi Alper'in güzel gollerinden bir tanesini daha anlatmak istiyorum. Hadi Alper Yılmaz. Alper Yılmaz vurdu fakat barajdan döndü. Top tekrar Alper'de. Sıyrılabilecek mi? Sıyrılırsa tehlikeli olur. Sıyrılırsa tehlikeli olur demiştim sevgili seyirciler ve kaleci muhteşem bir şekilde kurtardı Alper'imizin vuruşunu. Gol vuruşunu sevgili seyirciler. Amasyaspor korner atışını kullandı. Nereye? Patrick, Patrick, Patrick. Ben istiyorum hat-trick yapmayı Mustafa abi diyor fakat 90. dakikanın içerisindeyiz. Amasyaspor'umuzun 3-1'lik galibiyeti devam ediyor sevgili seyirciler. Birazdan hakem uzatmış şeylerini gösterecek dakikalarını. Evet, Jaden, Luis, Patrick, Lampi, hakem 4 dakika uzatmış sevgili seyirciler. Evet, görmüş olduğunuz gibi son 4 dakika uzatma dakikaları. Patrick pres yapıyor. Patrick pres yapıyor. Hadi topu kapıyor diyecektim ki Sefa Oral önden çıkan oyuncu Patrick Albers,
90. Minute, unser Trainer Thomas Schmunkamp wechselt. Wir bedanken uns bei unserem Spieler mit der Nummer 9, Patrick Albers, unseren zweifachen Torschützen, und begrüßen unseren neuen Spieler mit der Nummer 4, Altin Maloku.
Altın, Sefa, Lampi, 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 Altın. Oo! Direkt kırmızı kart gösterdi. Direkt, direkt, direkt. Ne oldu ben orada göremedim fakat direkt kırmızı kart gösterdiğine göre iyi bir pozisyon var. Bakacağız. Evet. Amasyaspor takımı faul atışını kullanacak. Jaden, Altın, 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 Altın bir vuruş yap, altın bir vuruş yap, altın bir gol olsun diyecektim. Altın, altın. Petersdorf 90+3'te görmüş olduğu kırmızı kartla şu anda 9 kişi oyuna devam ediyor.
Sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri ve kaleci Philips'in kontrolünde, Filip'in kontrolünde Alper'e geçti. Alper'den Luis. Luis hadi koçum. Üçleyelim, dörtleyelim. Evet. Evet. Luis, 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 Luis. Lampi. Lampi'den güzel bir orta gelir mi? Yanek, Yanek. Yanek'ten Sefa Oral, Jaden, Yanek. Altın, altın, altın. Sefa Oral, Jaden, Lampi, Sefa Oral ve hakem 90 dakikanın bitmiş olduğunu tescil eden düdüğünü çaldı sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri.
So, Schiedsrichter hat abgepfiffen. Endstand zwischen AMASYASPOR LOHNE und SV Petersdorf 3:1. Wir bedanken uns bei unseren Gästen und wünschen eine gute Heimfahrt.
Evet, sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri, bu zorlu karşılaşmayı, evet, görüntülerde Mustafa abim, Kani abim, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu pazar günü geldiler, seyrettiler maçımızı, baktılar, kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Evet, oyuncularla, evet, görmüş olduğunuz galibiyeti tattıran oyuncular, evet. Evet, Amasyaspor takımı ceza sahasının ön tarafında toplaştı. Konuşma yapıyorlar. Tebrik konuşması büyük bir ihtimalle. Ayrıca biz de bugün galibiyetten dolayı Amasyaspor'u teknik heyeti ve tüm futbolcuları tebrik ediyor. Canı gönülden kutluyor. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz. Aha, doğum günü kutluyorlar. Doğum günü. <laughs> Koçina'nın doğum günüydü. Evet, bugün. Ya bu ayrıca galibiyette Koçina'ya armağan ediyorlar.
Evet. Güzel görüntülerden dolayı Amasyasporlu futbolculara tebrik ederiz. Sevgili seyirciler, bu 6 puanlık maçı Amasyaspor'umuz kazanmasını bildi. Gerçekten harika oynadılar çocuklar bugün. Kendilerini tebrik ediyor. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz. Gerçekten harikasınız, harikasınız. Her şey Amasyaspor için.